Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Türk sinemasını geçmişten günümüze taşıyan ödül törenindeyiz. Türk sineması deyince en sevdiğiniz film hangisidir?
Mavi Boncuk. Evet.
Türk sineması demişken siz de bir Yeşilçam dizisi çekiyorsunuz. Ondan biraz bahsedelim. Nasıl gidiyor? İkinci sezon çekildi, yayınlandı.
Valla evet, ikinci sezon çekildi. Yayınlanacak yakın bir dönemde. Çok keyifli geçti bizim için. Umarım siz de çok beğenirsiniz.
Eski Türk sinemasını, eski Türk Yeşilçam'ını hatırlattı bize dizi. Siz neler hissettiniz oynarken?
Valla işte ben de çok güzel şeyler hissettim. Zaten onu amaçlıyorduk biz de. Her şey de çok yolunda gitti. Çağan Hoca zaten pamuk gibi bir insan. Onunla çalışmak da çok güzeldi. O döneme de çok hakim bir yönetmen olduğu için sette de çok rahat ettik. Her şey çok güzel ilerledi.
Onun dışında peki neler yapıyorsunuz şu an, nasıl gidiyor?
Bir tiyatro oyununda yer alacağım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. 26 Kasım'da premier olacak. Onun çalışmaları başlayacak. Onun heyecanını yaşıyorum.
Nasıl bir oyunla karşımıza çıkacak Afra Saraçoğlu peki?
Vallahi çok açıkçası bahsetmek istemiyorum oyundan. İzleyince görürsünüz.
Diyorsunuz.
Evet.
Peki son dönemde tiyatrolara da çok büyük bir ilgi alaka oldu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz tiyatrolardaki artışı?
Ya bence pandemiden sonra hepimize çok iyi geldi sahnede bir oyun izlemek. Bugün bile yani inanılmaz, ben pandemiden sonra ilk defa böyle bir ortama geliyorum. Ve bu ışıklar, kameralar, bu kadar insan falan böyle çok, bilmiyorum ya, böyle çok heyecanlı bir ortam yani.
Özlemişiz.
Çok özlemişiz. Sahnede bir oyun izlemeyi de çok özlemişiz. Böyle bir ortamda sizinle beraber konuşmayı, işte ödül almayı, her şeyi çok özlemişiz.
Aynı şekilde. Peki geceye hazırlanırken nelere dikkat ettiniz ve bugün hazırlanırken ilk kez hani özel bir geceye çıktınız pandemi sonrasında neler hissettiniz peki?
Dediğim gibi işte yani nelere dikkat ettim diye soruyorsunuz.
Hani yok, hazırlanırken bu gece hani uzun zaman sonra bu kadar özenle hazırlanan bir gece oluyor ya pandemiden sonra.
Ve özenle hazırlandım işte <laughs> yani.
<laughs> Peki o zaman biz size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir görüntü alalım.
Görüntü mü alacaksınız? Tamam.